Saf kas kütlesi deyince akla gelen vücut ağırlığının büyük bölümü kas olan köpek ırkları hangileri? İşte karşınızda dünyanın en fazla kas kütlesine sahip 8 köpek ırkı. Birinci sıradaki köpek ırkının kas oranını görünce çok şaşıracaksınız. 8. sırada Bullmastiff, kas oranı %48. Geniş göğsü ve güçlü bacaklarıyla büyük bir kas kütlesine sahiptir. 7. sırada Rottweiler, kas oranı %50. Rottweiler, geniş omuzları, kaslı boynu ve güçlü çenesiyle saf güç odaklıdır. 6. sırada Dogo Arjantin, kas oranı %53. Kaslı, dayanıklı ve korkusuz yapısıyla büyük avlar için doğmuş bir savaşçı. 5. sırada Cane Corso, kas oranı %55. Sıkı kas kütlesiyle çevik ama aynı zamanda son derece güçlüdür. 4. sırada Presa Canario, kas oranı %58. Güçlü çenesi, iri gövdesi ve belirgin kas yapısıyla üstün bir bekçi köpeğidir. 3. sırada Boerboel, kas oranı %60. Güçlü gövdesi ve kaslı sırtıyla fiziksel olarak en etkileyici mastiflerden biridir. 2. sırada American Bully, kas oranı %65. Kısa boyuna rağmen geniş omuzları ve kalın kaslarıyla tam bir kas yığınıdır. Ve 1. sırada Pitbull Terrier, kas oranı %70. Kompakt vücudu ve inanılmaz gücüyle dünyanın kas oranı en yüksek köpek ırkıdır. Peki bu listede olmasını düşündüğünüz başka bir ırk var mı? Yorumlarda favori ırkınızı ve deneyimlerinizi mutlaka paylaşın.